I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible.
Kastı lan. Niye kastı? Çatıda adam var.
Adam var, adam adam adam.
Adam varmış o yüzden.
Üf.
Açı ver bana.
Tek kişi miydi?
Tek kişiydi.
Yok, var birileri.
Hayır hayır hayır.
Yok ayak sesi var.
Ses var.
Hayda o da düştü.
O da gitti.
Bırak.
Tamam. Oha, yukarı. Kim atıyor roketi lan? Temiz temiz. Bura temiz. Altta adam, altta.
Aldım aldım ama kit var.
Nakit yok ya. Sargı bezleri de eve verdik.
Thank you.
Bırak. Versene bir tane.
Aşağıda.
Oyunbaz 3. Bir de Düzenbaz 1 var.
Oğlum burada araba patlamış. Aha.
Lan! Lan mermi bitti.
Görüyor musun abi?
Önde adam var. İçeri girdi. Üst kata çıkıyor. Üstte.
Furkan, cumartesi sabahı gel.
Ama böyle.
Bu iki bira çakalım öyle gir.
Gördün mü? 1 vs 3 attım.
Ya öyle yapanlar da varmış biliyor musun?
Adam.
Geri zekalılar.
Lan öyle yaptın mı direkt gider lan saçlar.
Tabi lan.
Kan inceliği bile, dövmede bile sıkıntı yani.
Ya saçların gidip gitmediğini bilmiyorum da şey.
Bu adamı yine öldürdük lan.
Gider gider.
Narkozu sulama.
Kasıyor kasıyor kasıyor.
Aa bunlar da 1 vs 3'ü burada atmışlar lan.
Bunlar yeni doğmuş. Aa sen
Beyler 3x var burada.
Geldi geldi arka.
Ziya var.
Kaldırmaya mı geldin lan?
Lan.
Adam nerede abi?
Maviye mi gitti?
Önümüzdeki evlere doğru gitti ama görmedim sonunu.
Durdular onlar evde bence.
Abi,
Şurada şurada. Şurada.
Marked a location.
saniye bitene kadar tutacağız lan burayı.
I got supplies.
Abi beni vuruyor. Kaç lan, geri kaç.
Toros içeri mi sok? Lan vursun diye mi sokuyor?
Nereden vuruyor lan?
Vallahi yapma ya.
Hayda. Vurdu ya lan.
Açıkta yakaladı beni abi. Beni alabilirsin, beni alabilirsin. Kim var, kim var?
Al çabuk al.
Fırat abi.
Nereden alayım lan?
Fırat abi.
Neredesin?
Yanımdasın, yanımdasın. Tamam Birkan abi geliyor. Tamam tamam tamam.
Murat abi.
Ya atladım aşağıya ya. Ya adamı da çekiyordum ya. Öf.
Abi sen
Aa Ziya var Ziya.
Cam attı adamlar.
Beyler
Yok.
şu panikliğimizin önüne geçmemiz
Yok yok bende Ziya var.
Thank you.
lazım ya, haberiniz olsun.
Ya abi sakinleştirmeye çalışıyorum olmuyor ya.
La.
Küfür etse
Açıkta yakaladım
Senin de senin asıl
daha iyi.
ya.
sensin lan panik atak.
Sensin oğlum esas panik.
Ya ben
Abi açıkta yakalandım ya.
Bak bana yanımda takım arkadaşım ölüyor, hiç kıpırdamıyorum bile.
Ulan! Hı.
Niye?
Var abi adamlar orada mı hala?
Harbiden ya.
Zaten ölmüş.
Sıkmıyorsun bile anasını satayım.
Yukarı çıkıyorlar.
İşte aga profesyonellik bunu gerektiriyor.
Doğru söylüyorsun.
Sesin gelmiyor ama neyse.
Ya sağda. Sağdalar. Solda da geçtiler.
Mesela benim Koray hasta oyuncusu.
Koray niye oraya tek başına gidiyorsun aga?
Sanki adamlara bakıyorum yanlamasınlar diye.
Düşman görüldü.
Siyahı bizden mi?
Evet.
Evet bizden.
Arkandan hava desteği geliyor Koray Bey. Adamlar nerede işaret atsan?
Gittiler abi şu tarafa doğru gittiler en son.
Oo, arabayla mı gittiler?
Aynen.
Desene abi arabayla. Ben zannettim yürüyerek gidiyorlar. Çıkıyorum ben böyle hemen. Bir tane bile atmadan çıkıyorum.
Boşa gittiniz ya.
Vallahi billahi ya.
Tamam.
Allah acayip sıkıntı ya.
Beyler 3x bırakıyorum bagajı.
Lan jip.
556'sı çok olan varsa biraz 556
Solda helikopter var ha.
Bu jip var ya şey gibi ha. Ağır helikopter var ya onun gibi.
Valla bende az var ya.
Gitmiyor ya. Öyle araba yok ya.
Kaç tane var Koray?
78 tane var, sıkıntı yok.
Al 70 tane daha bırak.
Bak kastıyla buralarda var bir şeyler.
Aa burada loot yapalım ya bari. 556 alalım.
Var var adam var adam var. Aynı yerde dur Fırat abi.
Aynen.
Abi ne oluyor? Bir gidiyoruz geliyoruz hep aynı. Adam duvar arkası, duvar karşı. Hala duvar arkası, duvar arkası hala.
Lan.
Kal orada. Arkada atıyor.
Sis yap, sis yap. Arka atıyor, sis yap. Durma.
Lan sis yok.
Evet.
Aa.
Size gel, size gel.
Beyler tepeye bakmanız lazım.
Çektim tekini.
Villa villa. İkizler tarafı.
Evleri aldım ben. Bir tanesini aldım. Evlerdeyim ben.
Duvarın arkasına geçmiştim.
İkizlerden göremiyorum lan.
Konteyner tarafı.
İkizlerde kimse yok gibi.
Ne bir yabancı mı? Yok dedim, söyleme lan, diyorsun lan sen.
Evet iki baygın.
İstemiyorum vallahi bak he. Gelecekse 5 dakikaya gelsin.
Oynuyorum o tarafa. Duvar arkası, hala duvar arkası. Öl lan. Oğlum bir yerde atıyor. Durmayın orada.
Tepe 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 tepe.
Ne oluyor lan?
Arka. Evde değillermiş, tepedelermiş. Uf.
Evet beyler, yayınımızı izleyenler şuraya bir nokta atsın. Kim izliyor la bu kadar?
<chuckles> Kafayı buldu bu.
Oturmaya mı geldik? Vereceğim iyi bana 19 kişi. Adam başı 100 <laughs>
Tabii efendim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ziya mı geliyor?
Ara reklam gibi giriyorum.
La bu villada mı ikizlerdim?
Ya abi şeyde tepede şurada ya. Muhsin de sıkıyor. Ama işaret de vurmuyor ya.
Adem mi izliyor lan bizi? Arabada diyor abi diyor içerken diyor açıyorum diyor. Teybe bağlıyorum diyor hoparlöre.
Sniper'ınız yok mu abi? Adam açıkta ya.
Nerede adam? Bana bir göstersene.
Sniper yok işte ya.
Bak tam şurada.
Marked a location.
Gösterirken yine vurdu beni.
İki kişi.
Beyler açı alıyorum ben onları biraz.
Arabaya gel ya.
Araba geldi.
Nasıl düşmezsin ya? Nasıl düşmezsin ya?
Tek gidiyorsun.
Abi bir sürü yediler, bir sürü yediler. Hepsini alırsın.
Arabanın arkasında. Ya o arabayı roket atan kimdi ya?
Hangi şeye ben attım lan roketi Toros'u.
Orası değil, jipi kim vurdu?
Zaten dedim iki kişi kaçtı. Geri gelin lan şaka yap.
Jeep'e bu adamlar vurdu abi.
Hayır. Toki atıyor. Nerede lan?
Lan yukarıda da bir şey var ha.
Ya şu Muhsinci ayar oldum.
Beyler devam edin, şunları alalım hadi ya.
Villadan atıyor.
Tamir basacağım.
Birkan kalsın istersen.
Tamir basıyorum.
Birkan geliyor mu? Gelmiyor.
Mermim kalmadı ya.
Ver ver. Amiri ver. Ben oğlum şey diyeyim zaten.
Bırak Fırat abiye bırak.
Şeye kafa atsana o dere kenarındaki eve.
Dere kenarındaki mi?
Hı hı.
Sol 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 şurada.
Soldaki ev.
Marked a location.
Villada adamlar arkadan kafa at. Arkadan kafa at.
Burada böyle.
Hı hı, arkadan.
Aynen aynen aynen.
Tamam abla duvar dibi.
Balkona çıktı.
Tamam dur burada. Adam burada bak.
Burada mı yine? Burada yine. Aynen öyle.
Birinci tekli kat. Kaçıyor lan. Kaçıyor mu?
Kaçıyor, arabaya bindi.
Buradaki duruyor.
Yo burada.
Arabayı öne çekti. Önde önde.
Yo dur. Headshot'ı var.
Binin arabaya.
Abi.
Buradaki arabaya bin Miko. Yanında kim var?
Bas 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 aynı yere.
Hadi hadi hadi.
Lan bir daha gidiyoruz aynı yere ha.
556 varsa hazırlık atın lan, hiç yok. Sıfır.
Bas abi bas, çok güzel bas çok.
Al biraz 36 tane vereyim.
Değil mi? Önümüzde mi?
Al biraz daha vereyim.
Niye gitti lan yine adam?
Tamam. Al biraz daha verdim Fırat.
Tamam.
Cebinde para mı var yazayım mı?
Hala orada, hala orada. Hadi git oraya. Şurada.
Marked a location.
Evde evde.
Aynı yerde dur Fırat. Koray abi. Aynı yerde. Burada değil ya.
Biz buradan çıkamayacağız herhalde.
Burada değil abi.
Lan!
İn, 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 in.
Tamam.
Nerede bu adam?
Garajın arkasına, duvarda duvarda duvarda.
Üst katta olması lazım, atladı.
Adam bize
Ya bu sefer kaçaman kaçaman.
taşak geçiyor herif resmen ya.
Başkası var, başkası var aga.
Ben şu sniper'ı bir ver bana ya.
Bomba geldi galiba. Ha, siz.
Evet kaçın.
Hadi arabaya binin. Öbür eve gelin alıyor.
Ya 556 çıkmadı mı ya?
L'ye gidiyorum ben. Siz öbür arabayı alın gelin.
Öbür araba yok lan. Ha, jipi mi?
Burada bıraktığımız arabayı diyor da. Ne?
O da duman atıyor ya.
Aa, aynen. Bunu nasıl yapacağız?
Daha kötü.
Burada var. Burada Toros var bir tane.
Ben o
Marked a location.
tamir vardı da bassa mıydım? Ha, bunu alalım ya.
556 mı az ha?
Oğlum. Oha, alanı Skull'a mı verdi lan? Nereye? Beyler skul skul skul, at kafayı at kafayı.
Atma atma abi, tek kişisin.
Gelin gelin.
Biz hepimiz uzaktayız.
Lan!
Skul atıyor. Skul dolu.
Bizi al, bizi al abi. Atarız kafayı.
Bak be.
Beni de alman lazım, ben arkadayım.
Kurtulamadım.
Lakin yeleğim yok ya. Sıfır. Bir türlü bulamadım.
Bir.
Ha önümüzde araba. Önümüzde solda Fırat aldı.
Bu şey var ya, Beşiktaş yenilir mi
O neydi lan?
Ne oldu lan, gittiler.
acaba?
<laughs>
Ulan yenilirsin işte. Bak Beşiktaş biraz kötü tarafı.
Ah!
O nasıl oraya çıktı lan?
Al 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 al. Bir abi sende o.
Atladı.
Atladı lan.
Önde. Koy git.
Thank you.
Abi ben niye göremiyorum bu adamları?
Başka yerden.
Duvar.
İçeriden vuruyor.
I got supplies.
Önde, duvar arkası, duvar arkası.
Duvar arkası evet. Öbür tarafa. Geliyor Koray.
6x. Ay 3x'i bıraktım.
İlk ya.
Gir ya.
Şu
Sen bu saate kadar kalmazdın mı Salih?
Oğlum flört uygulamasını aldım diyorum sana.
Ayda. Ulan iyi para var demek ya.
Peki ne yapacağım?
Yok bizim parayla işimiz yok ki ya. İtibar önemli.
Ya.
Kartvizit lazım. Hadi sağ olsun Ati kıyak yapacak bana.
I got supplies.
Lan yine yolunu buldun lan.
Yok.
Devamı nerede bunların? Yalnız efsane maç dönüyor ha.
Hadi rush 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 durmuyor.
Oğlum şu evin oradan L'nin oradan hiç çıkmasak herkes ayağımıza geliyordu.
Lan. Lan bug'a girdim.
Çünkü tam ortası. Tam şeyi.
Oğlum Birkan nesi iki adamsın. Seni çok seviyorum oğlum ben.
Koray sikerim seni.
Şimdi şeye yetiştirmeye çalışıyorum. Yılbaşı var ya.
Gördün mü? Bug'a bak.
Oğlum.
Yere yat, yere yat, çıkabiliyorsun. <laughs>
Yılbaşına yetiştirirsem süper olacak Furkan.
Rozoktepe adam Rozoktepe.
Murat abi gel bug'a bak gel.
Bir dakika adam Rozoktepe.
Lan! Bunun içine girdim.
Ne bug'ı ya?
Gel gel.
Neredesin lan?
Aşağı düşersin bak orada öyle.
Bak. Ya hiçbir şey olmaz diye.
Ulan gene düştük altına.
Aa, lan ne oluyor?
Oo buradan.
İtiyor bu beni. Bak.
Şş, bana bak buradan adam tepeye çıktı.
Acaba buradan Açet abi bizi görmez. Buradan Açet bizi görmez. Dışarı çıkma ama.
Tepeye aldılar ya.
Abi oraya gitmemiz lazım. Arabamız var mı?
Var.
Var geldik kafa attık ya. Sağlı sollu oynuyor bak aşağı
Hadi gidelim.
Ay.
iniyor. Kafa atacağımız yere gidiyor.
Sıfır, sıfır takip.
Hiç fark etmez. Alttan girelim.
Beyler. Ben Ziya'yı kaldırayım siz arabaya binin. Arabaya bin arabaya.
Araba neredeydi?
Hadi beyler arabaya, hadi beyler.
Geçin arabaya siz.
Beyler ben sürmüyorum. Biri sürsün. Koray sen sürsün ya, sen sürüyorsun.
Hava saldırısı yapayım mı oraya ya?
Yap bir tane hava saldırısı.
Koray abi sen sürüyorsun.
Birkan sürer Birkan Birkan.
Abi Birkan abi süremez ya.
Kamyonun oradan yap.
Birkan abi gelsene ya.
Bende de hava saldırısı var abi. İki tane atalım ya.
Bende 3 tane var. Atayım hepsini.
Dur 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 dur. Hiç gitme, hiç gitme.
Hepsini.
Hepsini sırayla atalım ama bir alan versin. Bir saniye bekle. Alan gelsin. Bunlar kaçamayacak bir yerleri olsun.
Fırat niye ya? Ya?
Su tankının oradalar.
Sonuncu.
Firing sounds detected. Our vehicle is smoking.
Ulan daha yeni buga girdiniz he.
Ben giriyorum abi.
Atın kafayı beyler, kafaya at.
6 sene mi delal yaptınız la?
Yürüyerek gidiyorum ben. Girdim ben.
Koray biniyor mu ya da
İniyorum iniyorum.
Aa, atlayamadım bu sefer.
çabuk bin oğlum ya. Lan hadi öleceğiz.
Ulan la.
Bas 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 bas. Girmen lazım. Gir lan öldük. Öldük.
Ya abi.
Adam önümüzde.
İn lan in. Can basmamız lazım anasını satayım. Can.
Önümüzde nerede hani?
Tepede bana sıkıyor.
Tepede tepede tepede.
Düştüm.
Ha bunlar onlar ha.
Öldünüz mü lan? Hiç ses çıkmıyor.
Öldürüyoruz.
<laughs>
Straight from the underworld, coming from the underground.